Casus yazılım Predator hangi ülkeleri nasıl dinledi? Bundan yaklaşık 10 yıl önce dünya basınının ne konuştuğunu hatırlıyor musunuz? Edward Snowden isimli bir adam çıkmış ve ABD'nin dönemin Almanya Başbakanı Merkel'i dinlediğini söylemişti. Hatta bu dinleme dillendirilmiş, kanıtlandırılmış. Buna rağmen Amerika Birleşik Devletleri durumu asla kabul etmemişti. Aradan 10 yılda geçse benzeri skandalların yaşandığı gerçeğini bir kez daha hatırlatacak bir içerikle karşınızdayım. Size Predator skandalını anlatacağım. Bu öyle bir skandal ki Yunanistan başta olmak üzere neredeyse tüm Avrupa'yı baştan sona ele geçirdi. İstihbarat başkanları istifa etti. Başbakanlar zora girdi. Kısacası ortalık fena halde karıştı. Bense burada 7 başlıkta size bu skandalı detaylarıyla anlatmak istiyorum. Skandallar nasıl ortaya çıktı? 2022'nin yaz ayları Yunanistan için diğer ülkelerden daha sıcak geçti. Ancak bunun nedeni meteorolojik bir olay değil. Bunu bu şekilde açıklayamayız. Ülkeyi ısıtan, hatta nefes alınmaz hale getiren şey Yunan gazeteci Koukakis'e ait telefonun incelenmesiyle ortaya çıkan bir yazılımdı. Evet, Predator casus yazılımından bahsediyorum. Yalnızca Koukakis değil, birkaç farklı muhalif gazetecinin de Predator'le dinlendiği ortaya çıktıktan sonra her şey yeterince kötüye gitmişken daha da güçlü bir gelişme daha yaşandı. Muhalif lider Nikos Androulakis söz konusu yazılımın kurbanları arasındaydı. Yani Yunanistan muhalif olan hemen herkesi dinliyor ve farklı teknik ve yöntemlerle kayıt alıyordu. Gelişmeler ayyuka çıktığında Avrupa'da pek çok ülkede Predator ve Pegasus casus yazılımlarının üst düzeydeki isimleri hedef aldığı sonucu da ortaya çıkmış oldu. Hemen her gün yeni bir ifşa ortaya çıkıyor ve bunlar belirginleştikçe skandalların ana odağı da yavaş yavaş belli oluyordu. Sonunda Intellexa isimli bir şirketin bu konuda başı çektiği sonucu herkes tarafından kabul edildi. Ancak asıl sorun bu da değildi. Yani işler Intellexa'yı yapıyordu ama ana aktör tartışmasız biçimde Yunan istihbaratıydı. Sonrasında iş Yunanistan özelinde iyiden iyiye karıştı. 2020-2022 arası Yunan Genelkurmay Başkanı, bakanlar, kabine üyeleri ve muhalif liderler başta olmak üzere aralarında savcı ve gazetecinin de olduğu onlarca kişinin telefonuna sızıldığı tespit edildi.
Bu süreçte Yunan medyası ve Avrupa Parlamentosu skandalların üzerine gitti ve yeni bulgular da ortaya konuldu. 2021'e gelindiğinde tüm casus yazılım skandallarını soruşturmak için Avrupa Parlamentosu bünyesinde PEGA isimli bir komite kuruldu. Europol işbirliğiyle çalışmalarına başlayan komite, hazırladığı raporla Yunanistan merkezli bu dinleme skandallarını bütün dünyaya duyurdu. Predator tam olarak ne peki? Predator için yapabileceğimiz öncelikli tanım gelişmiş bir siber casus olması. Ayrıca dünyanın en güçlü casus yazılımlarından biri olduğu da kesin. Değeri yaklaşık 20 milyon avro. Yani bireysel kullanıma çok açık bir yapısı yok. Bu yüzden içeriğin başından beri devletleri, istihbarat teşkilatlarını ve devlet yöneticilerini sayıyoruz. Predator'un sızmakta zorlandığı bir cihaz bulmak zor. Her cihaza sızabildiği gibi sızdığı cihazları tamamen ele geçiren ve kontrol altına alan bir yeteneğe de sahip. Her türden veriyi toplayıp güvenli biçimde operatöre iletebiliyor. Anlık olarak ses, çağrı, mesaj gibi verileri derleyebiliyor. Hatta cihaz kameralarını istediği an açıp oradan da görüntü temini sağlayabiliyor. Predator, Pegasus'tan farklı özelliklere sahip. Predator cihazda sıfır klik değil bir klik dediğimiz bir yöntemle sızıyor. Yani hedef alınan kişi ya da kurumun cihazda mutlaka bir hareketlilik içinde olması gerekiyor. Ajan olarak adlandırılan yazılımla sızılan 400 farklı iOS ve Android cihaz eş zamanlı olarak izlenebiliyor. Ayrıca Predator'u satın alan devletin ilgili istihbarat servisi kapsamlı eğitim de alıyor ve 7/24 destek sunuluyor. Evet, tıpkı filmlerdeki gibi. Predator nasıl yeteneklere sahip derseniz, öncelikle Predator'e bir siber silah sistemi destek abartmış olmayız. Hatta oldukça spesifik bir silah sisteminden bahsediyoruz. Son derece spesifik bir siber silah sistemi. Teknik özellikleri sıradan bir casus yazılımının ötesinde olduğunu net olarak gösteriyor. Bunu teknik dokümanlarından da okuyabiliyoruz. Pegasus'la bu yüzden benzer yönleri de var. Hatta Pegasus'la Predator'un Avrupa'da rekabet içinde olduğu söylenebilir. Yeteneklerine bakıldığında Predator en güçlü ve güvenli olarak bilinen sistemlere enfekte olabiliyor. Ancak burada çeşitli taktiksel özellikler de var. Örneğin Predator'un baz versiyonunda sadece bulunduğu ülke için yerel mobil numaralara sızabiliyor. Yabancı ülkelerdeki hedeflerin cihazlarına sızabilmek içinse ek olarak 3,5 milyon avro isteniliyor.
Ayrıca sızılan cihazlarda, özellikle ISO'larda kalıcılık ve süreklilik için 2,4 milyon avro bedel isteniliyor. Burada önemli bir nokta daha var. Predatörle birlikte bir casus satın alınabiliyor. Geçtiğimiz yıllarda Güney Kıbrıs'taki casus Panel One olayını bilenler vardır. Orada tespit edilen Casus One, VSpear adında bir şirkete ait. Bu şirkette Predator'un üreticilerine ait. İşte bu Casus One için ilave olarak 4,5 milyon avro isteniyor. Predator'ü kim üretti? İsrail menşeli gelişmiş yeteneklere sahip olan bir casus yazılım Predator. Yunanistan'da bulunan Intellexa şirketine ait. Girişte de bahsetmiştim. Ancak şimdi Intellexia'ya kısa da olsa bir değinelim istiyorum. Şirket bir çatı kuruluş olarak 5 İsrail ve bir Fransız casus yazılım şirketinin bünyesinde barındırıyor. 2019'da kurulan Intellexa, İsrail'in önde gelen siber istihbarat şefi ve askeri istihbarat teşkilatı komutanlarından olan Tal Dalian tarafından kuruldu. Tal Dalian'ın hikayesi karanlık. İsrail'den kaçıyor. Güney Kıbrıs'a yerleşiyor. Güney Kıbrıs'ta dinleme skandalı ve casus panelvanının yakalanması olayında soruşturma geçiriyor. Ve gizli bir el tarafından kaçırılıyor. Yunanistan'a yerleştiriliyor. Intellexia'yı burada kuruyor. Predator'u üreten ana şirket Intellexa ama asıl aktörü soracak olursanız size Creator Rocks cevabını verebilirim. Bu şirkette esasında İsrailli ama ilk olarak 2017'de Makedonya'da kuruluyor. Sonra Tal Dalian şirketi satın alıyor ve Güney Kıbrıs'a taşıyor. Şirket İsrail oluyor. Yunanistan'da Intellexia'yı kuruyunca Dalian tüm şirketleriyle birlikte Creator Rocks'u da Intellexia'ya taşıyor. Özellikle Predator, İsrail'in önde gelen siber istihbaratçısı Dalian ve diğer eski istihbarat şefleri arasında kurulan Intellexa tarafından üretilip satılıyor. Hangi ülke kimi dinledi peki? Başta Yunanistan olmak üzere Hollanda, İspanya, İtalya ve Macaristan'da çok sayıda üst düzey devlet görevlileri, iş adamları, siyasetçiler, gazeteciler ve aktivistlerin Predator'la izlendiği ortaya çıktı. Her ülkenin ilgili istihbarat servisinin söz konusu dinleme faaliyetlerini ülke sınırları içerisinde yürüttüğü belirtiliyor.
Ortaya çıkan skandallar devletin kendi vatandaşını siyasi gerekçelerle dinlediğini gösteriyor. Avrupa Parlamentosu ve ilgili ülkelerdeki kamuoyu baskısı sonucu İspanya ve Yunanistan'ın istihbarat servislerinin başkanları istifa etti. Predator ve Creative Rocks şirketi geçtiğimiz aylarda Google ve Meta'nın raporlarında konu olmuştu. Google, İtalya başta olmak üzere çok sayıda devletin Predator'le Android kullanıcıları hedef aldığını tespit etmişti. Meta ise Facebook ve Instagram'da 300'den fazla sahte hesabın Creative Rocks şirketinin ilişkisi olduğunu tespit etmişti. Yunanistan özelinde hükümetin bilgisi dahilinde tüm dinlemelerin gerçekleştirildiği söyleniyor. Mitsotakis skandallar ifşa olunca özür dilemişti ve bu faaliyetlerden haberdar olduğunu ancak siyasetçilerin ve gazetecilerin dinlenmesi olayından haberdar olmadığını dile getirmişti. Son olarak Genelkurmay Başkanı'nın da dinlenmesi ülkede sarsıcı etkiler ortaya çıkardı. PEGA Komitesi raporları ne anlatıyor peki? PEGA Komitesi raporları casus yazılımlarla dinleme ve gözetleme olaylarını titizlikle incelemiş ve neredeyse Avrupa'da her ülkenin bir şekilde Pegasus veya Predator gibi casus yazılımlara maruz kaldığını ortaya koymuş. Raporlarda ayrıca Avrupa Parlamentosu'nun Europol işbirliğiyle yasa dışı dinlemeleri ve casus yazılımlara masum kişilerin hedef alınması olaylarını detaylı olarak incelemeleri gerektiği vurgusu var. Bu çok önemli. Ancak henüz gelişme olmadı. Casus yazılım skandallarına karışan devletlere dair değerlendirme yapan raporlarda Avrupa'nın günümüzde küresel casus yazılım ihracatının merkezi olduğu gerçeği de dikkat çekiliyor. Bu merkezde gelişen ve büyüyen bir siber güç olarak İsrail ve onun unicorn'u olan NSO'dan raporlara bahsediliyor ve NSO gibi şirketleri bir tehdit olarak görülüyor. Aynı şekilde diğer İsrailli şirketler de Avrupa'daki bu hareketliliği ve finansal gücü kullanmış ve daha ötesinde Yunanistan, İtalya, Fransa gibi Avrupalı devletler de casus yazılım sektöründe derinlemesine giriş yapmışlar.
Avrupa Parlamentosu'nun ve diğer devletlerin organizasyonların, şirketlerin yaptığı çalışmalarda Avrupa'nın büyük bölümünün siber casusluk skandallarına karıştığı ve tüm devletlerin bu konuda gereken adımları atmaları gerektiğine değiniliyor. Peki, İspanya'nın eski bakanların ve siyasetçilerin, Fransa'da Macron ve kabinesinden 14 kişinin dinlenmesi ve Yunanistan'da muhalif lider Androulakis ve eski bakanlar, eski milletvekilleri, pek çok gazeteci dahil 30'dan fazla vatandaşın dinlenmesi gibi olaylar raporlarda ülkelerin ve Avrupa'nın güvenliği için son derece tehlikeli olarak görülüyor. Bu noktada Avrupa Parlamentosu bu olaylara adı geçen devletlerin iç soruşturmaları derinleştirmesini tavsiye ediyor. Ayrıca özellikle İsrail menşeli şirketlere ev sahipliği yapan ülkelere de uyarılarda bulunuyor. Bu durum İsrail'le Avrupalı devletlerin ilişkisini de oldukça kötü etkiliyor. Bu konuda bazı ülkelerin konumu, iç politikaları ve yasaları gereği diğer Avrupa Birliği ülkelerine göre sorunlu olduğu ve inceleme altında oldukları da belirtiliyor. Hangi ülkeler mercek altında peki? Bir de buna bakalım. Raporda diğer dikkat çeken nokta Bulgaristan ve Güney Kıbrıs gibi ülkelerin İsrailli veya diğer ülke menşeli şirketler tarafından neden bu kadar tercih edildiğine dair bir tartışma yapılmasına yönelik getirilen öneri. Bilindiği üzere Avrupa Birliği üyesi olan Bulgaristan ve Güney Kıbrıs özellikle İsrail menşeli siber casusluk şirketleri için Avrupa'ya açılan kapıdır. İsrail'de onaylanmayan casus yazılım satışlarının bu gibi ülkelerde yer alan alt şirketler üzerinden yapıldığını biliyoruz. Güney Kıbrıs, İsrail siber casusluğunun Avrupa'ya açılan bir kapısı. Ülkede sadece İsrail menşeli 20'den fazla casus yazılım şirketi var. Bu noktada NSO şirketi öne çıkıyor. Ahtapot gibi yayılmış adeta. NSO'nun İsrail dışında 8 ülkede alt şirketi var. 2019'da Newalpine Capital adlı sermaye şirketi satıldı. Çok karanlık bir şirket profili var. Bu kadar skandallara rağmen hala dünyanın siber casusluk endüstrisini NSO ve birkaç İsrailli şirket domine ediyor. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yoruma bırakırsanız sevinirim efendim.